Ayrıntı Shop paketleme videosuna hoş geldiniz. Duşakabin fitil paketleme videosu Duşakabin fitillerinizi bu şekilde koruyucu bir süngerin içerisine koyup paketliyoruz. Daha sonrasında balon poşetine sarıp paketliyoruz. Thank you daha sonrasında üzerine kırılır etiketi yapıştırıyoruz. Ve son olarak ürün bakrodu ve etiketi yapıştırılarak sağlam ve güvenilir bir şekilde paketleme yapılmış olur.